Evet arkadaşlar, bugün gene hep beraber e, tavanın içerisinde şifon kek denememiz olacak. Tavamızı böyle büyükçe bir tava aldım ve içerisine kek kalıbımızı yerleştirdim. Kek kalıbımızın tabanına fırın kağıdı serdim ve şimdi bu şekilde hazır bekletiyorum. Hemen şimdi yapım aşamalarına geçelim. Önce yumurta akımızı güzelce köpürterek başlayacağız. Kabımızın içerisine alıyorum. İçerisine bir çay kaşığı krem tartar ilave ediyorum. Şimdi bu aşamada yumurta akının içerisine şekerin yarısını ilave ediyorum arkadaşlar. Ve çırpmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumurta akımız bu şekilde güzel bir kıvam aldı ve hareket etmiyor. Bakın gayet güzel katılaştı. Şimdi yumurta sarımıza geçiyoruz. Hemen yer değiştirelim. Yumurta sarısını alıyorum. Yumurta sarısını kabımızın içerisine aldım ve hemen içerisine kabartma tozu ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu yeterli gelir. Vanilya ekliyorum. Bir paket vanilyadan bir tatlı kaşığı, onu da ilave ettim. Şöyle biraz karıştırıyorum arkadaşlar. Geri kalan toz şekerimizi de ilave ediyorum. Ve biraz ılık su döküyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yumurta sarımızın rengi açıldı. Bayağı bir beyazladı ve güzel bir kıvam aldı. Şimdi diğer sıvı malzemelerimizi ilave ediyorum. Portakal suyunu, sıvı yağı ilave ediyorum. Ve biraz daha karıştırıyorum şöyle.
Ve şimdi bir adet portakalın kabuğunu rendelemiştim. Onu da ilave ediyorum. Ve unumuzun katıyorum. Şimdi şöyle biraz karıştıralım. Hemen şimdi başlıyorum. Evet arkadaşlar, yumurta sarısı da hazır. Evet, şimdi yumurta akından önce şöyle bir üç kaşık alalım. Yumurta sarısına ilave edelim ve söndürmeden karıştıralım. Devam ediyorum. Evet, son yumurta aklarını da ilave ediyorum. Tavamızı hazırladık. Ben şimdi böyle büyükçe bir tava kullanıyorum. Sizler geniş, daha büyük bir tencereniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Ee, bunun içerisine kek kalıbımı koyuyorum. Kek kalıbımın tabanına yağlı kağıt yerleştirdim. Ve hamuru içine dökeceğim. Şimdi şöyle biraz sallıyorum ve yerleştiriyorum. Şöyle de biraz vurarak içindeki kabarcıkları çıkarttım. Daha önceden hazırladığım e, bu sıcak suyu şöyle hamuruma delmeden Tavanın içerisine sıcak su dolduruyorum arkadaşlar. Ve üzerine şöyle bir kapak kapatacağım. Bu kapağı e, kapatmadan önce bir havlu seriyorum. Şu şekilde ve kapatıyorum. Sonra bu havluyu böyle saralım. Bu şekilde ocağımıza götürüyoruz arkadaşlar. Tavayı ocağa alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orta ayarda ocağımızı açtım ve pişirmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, kontrol edelim. Yaklaşık otuz dakika kadar oldu pişmesi. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Bir kürdanla da kontrol ediyorum. Pişmiş arkadaşlar. Ocağımı kapatıyorum. Ve şu şekilde dinlenmeye bırakıyorum. Birazdan biraz soğuduğu zaman tavamızdan çıkaracağım. Kek kalıbından çıkardım arkadaşlar kekimizi. Hemen tabanındaki bu kağıdı da çıkartıyorum. Çıkarırken dikkatli olalım. Eliniz yanmasın. Henüz daha çok sıcak. İsterseniz benim gibi acele etmeyin. Biraz soğusun. Sonra çıkarmaya devam edin. Evet. Gördüğünüz gibi yumuşacık, ipek gibi ve puf puf kabarmış güzel bir kek hazırladık. Birazdan bunu süsleyip sizlere harika bir şekilde sunacağım arkadaşlar. Yumuşaklığını da göstereyim sizlere. Bakın. Of, çok güzel, çok çok muhteşem olmuş. Bakın arkadaşlar. Bakın bakın yumuşacık. Şimdi biraz rahat bırakıyorum kekimizi. Soğusun. Tekrar görüşeceğiz. Süslemeye başlıyorum arkadaşlar. Kekimizi ortadan ikiye kestim. Ve e, bir parçasını tabana seriyorum ve üzerine çikolatalı pastacı kreması hazırladım. Pastacı kremasını araya sürüyorum ve bolca sürüyorum arkadaşlar. Pastacı kremasını nasıl hazırladım? Yukarıya butonunu bırakıyorum. Tıklayıp yapılışını öğrenebilirsiniz. Dilerseniz bu pastacı kremasını portakal suyu ile de yapabilirsiniz. Portakal suyu ile hazırladığım pastacı kremasını da gene yukarıya bırakıyorum. Onu da tıklayıp yapılışını öğrenin. Hazırladığımız çikolatalı kremamızı pastamızın her tarafına sürüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çikolatalı kremamızın da lezzetini çok beğeneceğinizden eminim. Dilediğiniz her pastada kullanabileceğiniz çok güzel kıvamı olan ve lezzeti olan güzel bir krema tarifi. Pastamızın etrafını gördüğünüz gibi portakal dilimleri ile taçlandırıyorum. Portakallı şifon kek hazırladık ve tavada pişirdik gördüğünüz gibi. Hem çok ekonomik hem de çok lezzetli bir pasta elde ettik arkadaşlar. Pastamızın üzerini de portakal dilimleri ile süsleyip portakalımızı üçgen kesip üzerine yerleştirdim. Videomu buraya kadar izlediyseniz bir beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Şimdi pastamızdan bir dilim keselim ve iç dokusuna tekrar bakalım. Hafif nemli, şifon gibi e, uçuş uçuş nefis lezzette bir pasta hazırladık arkadaşlar. Tadına biz çok bayıldık. Sizler de çok beğeneceksiniz. Dokusu ve lezzeti harika, çok ekonomik bir kek hazırladık. Arkadaşlar bu videomu sevdiklerinizle paylaşın, sosyal medyanızda yayınlayın. Daha çok kişiye ulaşsın ve daha çok kişi bu tarifi öğrensin. Evet arkadaşlar, videoma beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Minik bir yorum da yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olmadan gitmeyin lütfen. Bildirim zilini de açın. Gelecek olan yeni videolardan ilk önce sizler haberdar olun. Tekrar yeni videolarımda görüşebilmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.